Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün iki engelliyle beraber emissery Zero oynuyoruz.
Sarılırım, sarılırım. Sensiz yapmam, olmazsan olmaz. Büyümez çiçeklerim, toprağım havan almaz, vurur gider bahçelerim.
Yağız.
Can. Can.
<laughs> Merhaba, ben senin müdürünüm. Görevin ayı serbest bırakmak. O burada bir yerde olmalı. Ayı arıyoruz amına koyayım. Hareketler. Oo.
Harita yok o.
Oh shit. Damn. Oh! Oh! Kanka burada bize bir şey girecek ama ne gir? O ne lan?
Kanka bu.
Oha, burada kedi var. Yavru kedi. Sevebiliyor muyum bunu? Bu mu yavru kedi?
<laughs>
<laughs>
Can, korku oyunu mu bu?
Evet, korku oyunu bu.
Lan bu şimdi öğrendim ben.
Aa! Bağırma artık.
Aa!
<laughs> Beyler, kesecek bir şey bulmamız lazım o asansörden aşağı gitme.
Aha.
Oğlum bura nere lan? Aa, Bodrum'u keşfet diyordu la, koşun Bodrum'a.
Nerede?
Aa, bir tane daha mı asansörü? Oh damn!
Gitti.
Asana bila madre como ligo sayuma. Ya bırakayım, gel. Hadi. Let's go. Bodrum iki. Kaç tane Bodrum var? Yanlış bod yanlış kata tıkladım beyler. Bodrum ikiye gidiyoruz. İkinci Bodrum yapmışlar yeni şehir.
Ya. Oha.
<laughs> Çalışmıyor.
Kanka çık amına.
Oo! Kanka ben oraya gitmem.
Çalışmıyor.
Tamam hadi bakalım.
Çalışmıyor.
Kırık kol.
Kol sapı bulacağız bir tane.
Tamam bulalım. Beyler ben vıcık vıcık bir ses duydum. Korkuyorum.
Oh, buraya gelin, buraya gelin.
Aa, burada bir şey buldum. Elektriği açtım lan.
Ölü adam.
Ölü adam var. Ne diyeyim? Rest in peace. Beyler o ne? Beyler bir şey var. Beyler oraya gidene beş lira. Dümdüz.
Olur.
Hadi. Oh shit. Kanka çıkmaz yol. Kanka çıkmaz yol. Kanka götten yedik. Kanka götten yedik. Yağız. La Yağız öldü bu. İkisinin adı da Yağız amına koyayım. Kanka. Yağız konuşur musun benimle? Konuşsan oğlum. Amına koyayım, korkudan sesini mi kapadın, ne yaptın?
Alo.
Ha tamam. Salak, ne oldu az önce?
Lan ha.
Na? Aa bu ne lan?
Kanka yanlışlıkla B'ye basıp sesimi kapatmışım ben.
Mal ya. Şimdi bu. Bu buradan gidiyor.
Aha. Beyler gelin gelin gelin.
Kanka peşime. Gerizekalı ölüyor ölüyor ölüyor.
Kanka ben şurada bir şey açtım. Bu ne amına koyayım, bu ne? Ha, kol sapı. Let's go.
Oh!
Aa, kazandık lan.
Oh! Let's go! Koşun amına koyayım, koşun. Geliyor.
Oğlum ben orada bir gizli bir kapı açmıştım ya.
Ya siktir et gizli kapıyı. Hayatta kalmamız lazım. Bura nere lan?
Ya gel şunu.
Beyler gelsenize. Salak engeller ya. Bu ne?
Baga girdi benim.
O ne lan? Ananı sikeyim! <laughs> Bunlar siktirip gitsinler. Ben kenarda pusacağım amına. Ha geldi. Amına koyayım. Abo. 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 <laughs> Ananı sikeyim, çok korkunç lan, nasıl bir model? Gelme bana! Gelme bu! Gelme bana! Orospu salak!
Can.
Siktir git!
Ama götünden can can.
I'm popping pills like Uzi. Honey, I got it, punch it, honey, can you measure pussy? Ey, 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 ey.
Can. Can nereye gideceğiz Can?
Hello, my name is Yitski. I need the money. I'm Canavar nerede lan?
Yol açtı. Yol açtı bize, yol açtı bize, gelin. Gelin gelin gelin, yol bulduk.
Gelin, kim gelin lan, kimin düğünü var?
Burası.
Kanka oradan değil gel, elektrik şey burada.
No shit Sherlock. Boş yuva. Buraya bir şey koymamız lazım beyler. Aa, orospu çocuklarının koyduğu yere bak.
Ha evet.
Aa, let's go, let's go, let's go. Yandı, ışık yandı, koşun.
Ya ben olmasam var ya hiçbir bok yapamayacaktım be valla.
Sikimi yalan.
<laughs>
Burası... Kanka! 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 La burası önceki yer, bizim geldiğimiz önceki yer.
Aa, ekran var.
Bilgisayar odası şuradaydı. Aa, bir dildo var la, bu ne? Beyler şurada ben bir hanımefendi gördüm. Oo!
Oo.
Ulala! Ee, giriş cihazı monitör kullandım.
Ya git ya.
Koy giriş cihazı. Şimdi şey, verici nerede? Verici bulmamız lazım. Bana bir verici versene kral. Aynen. Orospu çocuğu seni. Oğlum buradan bir canavar koşturdu. Kadın canavar mı yoksa? Hanımefendi niye siz bembeyazsınız? Irkçı falan mısınız? Gözlerinizi sikeyim sizin. Ne yaptınız? Koydunuz mu? Iıı, koy artık. Şifreye girin mi?
Aa şifre.
Şi ne şifresi lan? Ne şifre amına koyayım?
Oraya O koyarsan ya senin amına koyayım.
Şifre bu.
Senin ananı sik. Üst kat vardı çıkabileceğimiz.
Abla. Abla sen benimkini ye abla.
Ya biz ne sik yiyeceğiz? Ben sik yemek istemiyorum. Çok zekisin sen, yarrağımın ucu.
Ya beyler ya.
Oğlum şifre bulmamız lazım. Biz ne sik yapıyoruz? Abla sen şifreyi biliyor musun?
Bence o biliyor.
T- tipini sikeyim.
Ablam.
Yabancı kadınla konuş. O selam. Ya ben konuşuyorum orospu çocuğu.
Kanka oyunum bozuldu.
Salak, aferin aferin. Benim üzerime kadını seçersen böyle olur. He.
Kanka oyun ciddi olarak bozuldu bu arada.
Ne oldu, ne yaptın? No, ne?
Kankam. Ya abla beni sal ya.
Salak ya.
Ben konuşmayayım seninle.
Windows tuşuna bas, tekrar oyna, seç.
Denedim onu.
Götünü parmak. Ya bu Yağız ne? Dur ben bir Yağız'ı bulayım, durumu açıklayayım, yeniden oda açarım dur. La Yağız! Yağız! Puzzle mı bu? Abi sen şaka mı yapıyorsun?
Pretty little.
Kanka götümü mü parmaklayayım? Bir parça eksik. Bodrum iki, let's go.
Canavar Bey.
Shut the fuck up. Şifreyi bul, yöneticiyle sohbet et. Sohbet etmemiz lazımmış la. Şifre, bilgisayar şifre istiyor. Bakayım ne diyecek. Bir saniye. Moon. Kanka adam şifreyi bize vermiş amına koyayım. <laughs> Dur, yukarı yukarı adam şifreyi bize vermiş. M M O O. Ya ne ne? Ne? Moon yükleniyor, yükleniyor. Hey. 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 Hey.
Az sok götünü.
Hey. Ay ne oldu ya? Veriyi müdüre ilet. İletelim. Veri alınmış.
Veri alın.
Teşekkürler. E ne yapacağız? Görünüşe göre verilerde ay hakkında herhangi bir veri yok. Bu Kanka şu kadını şey sandım. Yürüyerek geldi arkamızdan, canavar sandım amına koyayım, ödüm koptu. Hadi oraya gidelim. Ne? Ne dedi?
Ha?
Ne dedi?
Oha.
Damn! Jiggle physics. Aa!
Abla.
Aa! <laughs> Kanka orada canavar var.
Ya abla ey.
Ne lan? Abla sen ne yapıyorsun? Topuklu ayakkabılarınla ezer misin? Ne haber? Şunu görüyor musun? Şu yukarıdaki kırmızı gözlü kedi mi? Alnının ortasında büyük ve kapalı bir kapak var gibi görünüyor ha? Aa o mu? Hiç fark etmedim. Gördüm he. Yağız sikerim seni. Yağız! Yağız! Yağız!
Burada save yeri vardı. Sikap. <laughs> Ah tamam, durun durun, save oluyor, durun.
Bir şey değil mi? Aynısını diyecektim. Ablaya domat.
Abla beni korumazsan senin götünü sikerim. Yarram gelemezsin böyle. Benim big mom'im var burada. Step mom'im var. Kanka ama orospu çocuğu orada pusuyormuş. Piçliğe bak. Kanka burası neresi? Kanka bu buraya nasıl geldi? <laughs> Salak orospu çocuğu alt kata inme. Aa o üst katın kapısıymış. Şimdi beyni çalıştı alt kata inmeyi. Salak in hadi alt kat. Kanka inme alt kata.
Aa! Ananı avradını sikim senin ya.
<laughs>
Git. Ya gel lan.
Sen engelli bir malsın. Salaksın sen. Engelli üst kata çıkmayı, o kapıyı açmayı nasıl başardın amına koyayım? Ah. Abi sikme be. Umarım annen pornstar olur. Orospu çocuğu. Aa oradaymış duvardaki delik lan. Böyle sikerler adamı. Buraymış. Şurada.
Geldim Can.
Kanka gelmeseydin keşke. Gelmeseydin keşke. Aha, aha, kapı, kapı, kapı.
Kapıyı açın. Direkt kapıyı aç.
Abo!
Kapıyı aç. Kapıyı aç. En yukarı çıkın.
Siyah sıvı duvarını kaldırmanın bir yolunu bul. Kanka bu, bu böyle man kim? Ekran kafana haber. Merhaba hey. Bulmaca için ipucu. Aa aşağıdaki bulmaca. Ah ıhım. Götten siktiler galiba, ahlıyor. Konuş.
Neredesin?
Sanırım ekrandaki sinyal... Abo.
Niye?
Aha bir tane elektrikli tablet buldum ben.
Aa kanka bak yoruldum, neden beni buraya?
Yoruldum. Neden beni buraya gönderdiler? Bu adam yaşıyor mu öldü mü? Açsana elektriği. Aynen.
Ya Allah'ıma şükür be.
Hadi. Bok duvarını geçmemiz lazım.
Heh.
Heh. Aynen, koş taşı onu. Koş taşı hemen. Ha burayaymış. Aç. Beyler ha buna göre ayarlayacağız hangisinin kapalı ya da açık olduğunu.
Ya ananın amı ya.
Bak yukarıda şey var. Aa onun yanındaki ikisi lan. Ya Allah belanı versin Yağız, ne yaptın, bozdun.
Ya yapamıyorsunuz harbi yapamıyorsunuz.
Aha bir tane kaldı. Yarrağımın başları neyi bozdunuz? Yemin ederim sikiyerim sizi, bir tane kalmıştı. Neyi bozdunuz?
Vallahi ben bir şey yapmadım. <laughs> Yağız yaptı.
Oğlum ben hiçbir şey yapmadım ya.
Ya siz salak mısınız?
Allah Allah.
O doğru, o doğru. Niye random elliyorsun amına koyayım? Doğru hepsi onların. Bu da full parlaklıkta olacak galiba.
Aha, oldu. Az önce ne yaptın?
Yap. Aa dur dur dur.
Az öncekiydi. Heh.
Ha yaptım amına koyayım, yaptım yaptım.
Evet.
Gel Yağız gel, o silah gel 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 gel.
Ya dur dur lan geliyorsun.
Sonunda sonunda gel. Gel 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 gel.
Canavar mı vuracağız? C- canavar.
Canavar vurmayacağız, o kapıya sıkacağız açılması için.
Mermisi sonsuz mu bunun?
Hiçbir fikrim yok o kapı.
Ya niye biz kapıyı sıkıyoruz, salak mıyız? Canavara sıkak ya.
Mal mısın sen? Şunu açmak için kapıya sıkmamız gerekiyor. Bir de şuraya şunu takacağız. Aynen.
E, değersen ne olur?
Sık. Aha let's go.
Sıktım.
Tamam let's go. O ne amına koyayım? Ananı sikeyim! Kanka galiba Yağız öldü. Ölmemiş. Senin ananı sikeyim Yağız. Aa! Kanka Yağız öldü.
Ya bir şey diyeceğim.
Kanka! Abi büte! Büte sen mal mısın? Niye hiçbir sik yapmıyorsun?
Ya.
Büte!
Oğlum.
Büte! Evet arkadaşlar, videoyu durdurduğum için özür dilerim ama videoyu çekerken çok büyük bir problemle karşılaştım. Ben oyunu yüksek grafiklerde falan oynuyordum ve ekran kartımın yüzde doksanı falan kullanıyordu oyun o Unreal Engine beş ile yapıldığı için. Ben de dedim zaten yüz F P S falan alıyorum. Grafikleri azıcık daha arttırayım. Bu videoda yaptığım en büyük hata buydu. Grafikleri arttırdım. Hiç bakmadım ekran kartının falan ne kadar kullanıldığına. Bir bakmışım ekran kartı doksan sekiz, doksan dokuz, yüz kullanılıyor. Ki bunu videoyu çektikten sonra fark ettim. Videoda üç saat falan normalde. Bu grafik ayarlarını değiştirdiğim için ve ekran kartım çok kullanıldığı için O B S bundan hoşlanmamış ve çok yüklenmiş O B S. Bu yüzden videonun bir buçuk saatinden sonraki bir saati tamamen yok oldu. Hala ses geliyor ama video tamamen donuk. Her on on beş saniyede bir hareket ediyor. Videonun tamamını göremediğiniz için özür dilerim. Oyunun final bölümü gelecek. Eğer videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yeni videolarım için zili açmayı unutmayın. Sizi öbür videolarımda bekliyorum. Yorumlara düşüncelerinizi yazmayı da unutmayın. Hepinize hoşça kalın.